Savaşın coğrafyası, kan ve gözyaşının petrole karıştığı coğrafya, onlarca yıldır barışın uğramadığı coğrafya. Bu coğrafyanın adı Ortadoğu. Detaylarımıza geçmeden önce videomuzu beğenip yorumlamayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Irak, Suriye, Libya, Lübnan derken yedi Ekim iki bin yirmi üçte Hamas üyeleri El-Aksa Tufanı Operasyonu adını verdikleri girişimle İsrail'e karşı bir saldırı başlattı. Bu saldırı hem İsrail hem de tüm dünya için bir sürpriz olmuştu. Saldırı sonrası aylardır hala daha devam eden bu çatışmalarda en az bin beş yüzü İsrailli ve otuz binden fazla Gazze'li hayatını kaybederken kırk beş binden fazla kişi de yaralandı. Bu savaş devam ederken İsrail ve İran arasındaki gerilim had safhalara ulaştı. Nedeni ise Gazze'den İsrail'e atılan füze ve roketlerin İran üretimli olması, İsrail'in İran'ı potansiyel bir düşman olarak nitelendirmesi. Ayrıca İran, Hamas'ın yedi Ekim iki bin yirmi üçte gerçekleştirdiği harekatı işgal altındaki topraklarda İsrail'e karşı silahlı mücadelede yeni bir sayfa açtığını belirterek destekledi. İran ve İsrail arasındaki savaş resmi ordular üzerinden değil, vekil gruplar aracılığıyla aylardır zaten yürümekteydi. Ta ki yirmi Ocak iki bin yirmi dörtte Devrim Muhafızları Kudüs gücüyle istihbarat subayı olan Tuğgeneral'in İsrail tarafından yapıldığı düşünülen bir suikaste uğraması ve son olarak bir Nisan iki bin yirmi dörtte Şam'daki İran Büyükelçiliği'nin bitişiğindeki İran Konsolosluğu ek binası İsrail'in hava saldırısı sonucu yerle bir olması. İran Büyükelçisi Akbari konsolosluk binasının İsrail F otuz beş savaş uçaklarından atılan altı füze ile hedef alındığını iddia etti. Saldırının asıl hedefinin İran Devrim Muhafızları Kudüs Gücü Komutanı Tuğgeneral Muhammed Zahedi olduğundan şüphelen-, şüpheleniliyordu ve Zahedi de zaten saldırılarda öldürüldü. İran bu saldırılardan sonra yas ilan edip intikam yeminleri etmişti. on üç Nisan iki bin yirmi dört akşam saatlerinde İran İslam Devrim Muhafızları Ordusu İsrail'e yönelik Sadık Vaat Harekatı adını verdikleri bir hava saldırısı başlattı. dört yüz ila beş yüz arası kamikaze drone, seyir füzesi ve balistik füze kullanıldı. Saldırının başlamasından kısa bir süre sonra İsrail Hava Kuvvetleri'ne bağlı uçaklar havalandığı gibi demir kubbe savunma sistemi de devreye girdi.
Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri ve İngiliz savaş uçakları Irak ve Suriye semalarında İran'ın birçok insansız hava araçlarını füzelerle etkisiz hale getirdi. Ayrıca İsrail Savunma Kuvvetleri İran'ın yolladığı İHA ve füzelerin yüzde doksan dokuzunun imha edildiğini açıkladı. Bu yaşananlardan sonra Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden on dört Nisan'da İsrail'in İran'a yönelik saldırılarını kınadığını ve İsrail Başkanı Başbakanı Netanyahu'ya ülkeye desteklerinin tam olduğu mesajını iletti. Buna tepki olarak da Rusya Devlet Başkanı Putin ise eğer Amerika İsrail'i desteklemek için sahaya inmek isterse burada boş durmayacağız tehdidinde bulundu. İran'ın İsrail'e bu saldırısı İsrail'e yönelik ilk doğrudan saldırı oldu. Ve görünen o ki son saldırı da olmayacak. Şu saatlerde İsrail'de İran'a cevap mahiyetinde bir saldırı hazırlığı yapmakta. Görünen o ki ateş içinde olan coğrafyamız bu gidişle bir alev topuna benzeyecek.